Merhabalar. Bugün sizlerle ağrı ve acılarımız üzerine konuşacağız. Hiç daha önce çektiğiniz ağrıların psikolojik nedenli olabileceğini düşündünüz mü? Bu konu psikiyatride ve özellikle konsültasyon psikiyatrisinde çok sık karşılaştığımız bir sorun alanı. İnsanlar fiziksel yakınmaları ile ilgili sıklıkla birçok doktora başvurabilmektedirler. Dahiliye kliniklerine, fizik tedavi kliniklerine, algoloji kliniklerine çeşitli nedenlerle başvurabilmektedir. Halbuki bu noktada biraz psikiyatriye başvurmakta zorlanmaktadırlar. Ee, aslında ağrı tanımı gereği potansiyel bir doku hasarı olan bir bölgede ya da gerçek bir doku hasarı varlığında bireylerin verdiği duyusal ve duygusal tepkilerdir. Ne kastediliyor burada? Aslında ağrının bir bileşeni biyolojiktir. Bedensel olarak bir patoloji ya da bir hasar olabilir. Ama bir yanı da o hasarı algılayan bir zihin vardır. Bu da duygusal tepkilerimizle çok ilişkilidir. Aslında biz psikolojide, psikiyatride, psikoterapilerde bu ağrının psikolojik bileşenleriyle hastalarda duruma özgün olarak çalışabiliyoruz. Peki ağrının psikolojik kökeninin olması ağrıya ne gibi bir etki sağlıyor? Bu konuda yapılmış birçok araştırma var. Söz gelimi kişide eğer bir kronik ağrı varsa ve buna eşlik eden depresyon, kaygı bozukluğu gibi tablolar varsa ağrıyı bireyler çok daha yoğun yaşayabiliyorlar ya da ağrı ile ilgili hayatları çok daha fazla olumsuz etkileniyor. Söz gelimi aynı bedeninde, bedende benzer hasarı olan kişiler ağrı ile birlikte depresyonu varsa işe gitmekte çok daha fazla zorlanıyorlar ya da çok daha fazla bu ağrıyı şiddetli yaşıyorlar. Eğer sadece ağrı varsa, de, depresyonu yoksa bu hastalarda söz gelimi daha az etkileniyorlar ağrıdan. E, bu çok e, önemli bir konu. Çünkü bazen hekim arkadaşlara bunu ifade etmekte zorlanabiliyorlar. E, peki hastalarımız ağrısını hangi koşullarda ağrısıyla ilgili psikiyatrik tedavi talebinde bulunabilirler? Psikiyatriye, psikoterapiye başvurabilirler. Bu noktada özellikle ağrıya eşlik eden çökkünlük, moral bozukluğu, karamsarlık gibi belirtiler ya da bazen ağrı ile birlikte danışanlarımız işte bu, bu ağrıdan ben kaçamam, bu ağrı benim hayatımı ele geçirecek ya da bunu kontrol edemiyorum ya da bazen hastalar çok ilginç bir şekilde ağrılarını direkt ölüyorum gibi böyle çok felaketleştirecek düzeyde yorumlayabiliyorlar. Bu aslında ağrının ne kadar zihinde abartılı yaşandığı anlamına gelebilir. Ve bu da ortalama diğer bölümlerden uygulanan tedavilere yanıtsızlık anlamına gelebilmektedir. Tabii çok farklı kliniklerde ağrı problemleriyle danışanların karşılaşabiliyoruz. İşte bu kanser ağrısı da olabilir, fibromiyalji ağrısı, fizik tedavi ağrısı gibi farklı nedenlerden ağrı kaynaklanabilir ama nedeni ne olursa olsun özellikle bir kişinin yaşadığı ağrılardan dolayı Gün içerisinde sürekli zihni işte öleceğim, bu ağrı benim için bir cezalandırma. Bazen hastalarımız böyle şeyler de yaşayabiliyorlar çünkü. Ağrı ile ilgili sürekli bir karamsarlık, özgüven düşüklüğü, moral bozukluğu ya da böyle ağrının tekrarlaması, şiddetlenmesi ile ilgili çok kaygı, tedirginlik hali, bekleme, böyle da işte ağrım artacak, yine artarsa ne olacak, nasıl baş edeceğim gibi düşünceler sıklıkla danışanlar bunlara eşlik ediyor. Danışanların bu tip düşünceleri sıklıkla ağrıya eşlik edebiliyor. Böyle durumlarda özellikle bu psikiyatrik tedavi arayışına da yönelmek lazım. Psikiyatrik e, tedaviler ne işe yarıyor? Özellikle ağrının bir bileşeni psikojenik ve duygusal olduğu için orada duygusal toleransı artıyor kişilerin ve duygusal toleransı arttığında geçmişte problem olan ağrı değişimi, ağrı ve sonraki süreçte kişilerin daha sağlıklı bir şekilde baş ettiği bir şeye dönüşebiliyor. Ya da farkındalıkları arttıklarında söz gelimi alkol alımı ya da sağlıksız beslenme davranışlarını yönetebiliyorlar. Bu da ağrıyla sağlıklı baş etmek anlamına gelmektedir. Yine ağrı duyarlılığı e, olumlu bir e, katkı sunduğu bileşen e, psikiyatrik tedavilerin. Bazen de bireylerin e, diğer hekimlere çok bahsetmek istemediği e, psikososyal gündemleri olabiliyor. İşte aile içerisinde bir takım problemler oluyor, sağlıksız iletişim sorunları oluyor, bir takım travmatik e, yaşam olayları olabiliyor aile içerisinde ya da sosyal çevresinde. Bunlar da diğer kliniklerde hastaların pek bahsetmek istemedikleri psikososyal gündemler oluyor ve biz de bunları görüşmelerde, psikoterapilerde sıklıkla ele alıyoruz ve hastalara bu noktalarda terapötik müdahalelerde bulunuyoruz. Bu tarz tedaviler hastaların hem depresyonunu düzeltebiliyor, eşlik edebilen, hem de ağrı ile ilişkili daha sağlıklı ve olumlu baş etme becerilerini kazanmasına sebebiyet veriyor ve sonuçta ağrının yönetiminde e, psikiyatrinin ve psikososyal tedavilerin çok önemli bir yönü var. İnsan özellikle biyolojik, psikolojik, sosyal, spiritüel bir varlıktır. Bu açıdan sadece biyolojik temelli bakış açısı biraz bazı koşullarda yeterli kalmayabilmektedir. Özellikle kronik ağrı burada çok önem arz etmektedir. Bu noktada psikolojik, sosyal ve diğer alanlarda destek sağlamak ve kişilerin ihtiyacına göre tedaviyi şekillendirmek çok önem arz etmektedir. Ve özellikle psikiyatrik tedaviler ve psikoterapiler bu noktada katkı sağlamaktadır. Ben burada özellikle bir ihtiyacınız varsa gerçekten ağrı ile ilgili yoğun felaketleştirme, ağrıyı kaçınılmaz bir şey gibi görme, ağrı ile ilgili hemen ölüm korkuları ya da bazen ölme isteği de olabiliyor hastalarda. Ben bununla baş edemeyeceğim, yeter artık gibi. Eğer böyle şeyler yaşıyorsanız özellikle bir psikiyatriste de başvurmanızı ve bu ağrı yönetiminde gereken desteği almanızı öneririm. Teşekkür ederim.